Ben startup kurucularının kendim de dahil şizofreniye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü her birimizin kafasında beşer onar şapka var. Ekip sayısı büyüdükçe, para kazandıkça o kafamızdaki şapkaları çıkartıp görev tanımı olarak birisine veriyoruz. Abim de aynı zamanda bir startup kurucusu olduğu için onunla beraber bir Amerika gezisinde, bir Facebook'un garaj toplantısında mobil yazılım geliştirme nasıl olabileceğine dair bir iki saatlik bir oturuma katıldım. Orada aslında dünyanın ne kadar farklı bir yere gittiğini gördüm. Parasızlık var bu işin içinde, başarısızlık var, insanlarla aranızın açılması var, eşinizle kavga etmeniz var, çocuklarınıza zaman ayıramamanız var. Ama günün sonunda iyi bir iş yaptığınızı görüyorsunuz. Ben Emre Cem Kırbıyık, Okul.com.tr kurucu ortağı ve aynı zamanda yöneticisiyim. Antalya'da doğdum. Liseye kadar da Antalya'daydım. Üniversiteden sonra Antalya'dan çıkıp Kıbrıs maceram başladı. Kıbrıs'ta okumaya başladım. Sonra Kıbrıs'ta iş olanakları olmadığından dolayı tekrardan da İstanbul'a yatay geçiş yaptım. Bilgisayar mühendisliğinden de mezun oldum. Daha önce ajanslarda çalıştım. Web siteleri yapan, çeşitli CRM ya da CMS projeleri geliştiren, aynı zamanda büyük şirketlerde e-ticaret siteleri oluşturan ajanslarda çalıştım. 2008'den sonra hayatımıza cep telefonlarının, akıllı cep telefonlarının girmesinden sonra özel merakım mobil uygulama geliştirme tarafıyla birazcık yön buldu diyebiliriz. Abim de aynı zamanda bir startup kurucusu olduğu için onunla beraber bir Amerika gezisinde, bir Facebook'un garaj toplantısında mobil yazılım geliştirme nasıl olabileceğine dair bir iki saatlik bir oturuma katıldım. Orada aslında dünyanın ne kadar farklı bir yere gittiğini gördüm ve mobil uygulama konusunda kendimi geliştirme kararı aldım. Mobil uygulama geliştirirken aynı zamanda Türkiye'de çok fazla o zamanlar mobil uygulama yazan insan olmadığını fark edince aynı zamanda mobil yazılım geliştirme eğitmenliğine soyundum. Tekrardan abimle beraber düğün.com çatısı altında kurduk ama ben de aslında startup'a kanıma karıştığı ilk evre aslında 2007 idi. Startup başka bir evre. Her ne kadar düğün.com başından itibaren bile olmuş olsa insan bir yerden sonra kendi rüyasını görmek istiyor. O süreçte 2014 yılında Okul.com.tr'nin ilk temellerini attık. 2016'da da ilk kendi ofisimizi tutup bu maceraya başladık.
Eğitimle ilgili bir şey yapmak, okul.com.tr, nereden aklınıza geldi böyle bir şey, böyle bir sektör?
Annem ve babam öğretmen benim. Çocukluğumdan beri bildiğim bir sektör. Çünkü annemin anaokulu vardı. Uzun yıllar kolejlerde çalıştılar ya da kolejlerde çalışan insanlarla, öğretmen arkadaşlarıyla bir şekilde aile toplantılarında maruz kaldım. O süreçte ailelerin yaşadığı problemler, öğretmenlerin yaşadığı problemler ya da bir kurucunun yaşadığı problemlerini çok fazla dinlediğimden dolayı 360 derece bunu görebildim. Düğün.com'da yaptığım iş, Okul.com.tr'den yaptığım işten çok farklı bir yerde değildi. Çünkü bir pazarlama faaliyeti gerçekleştiriyorsunuz. Bir okul araştıran ailelerle düğün araştıran çiftlerin aslında internette yaptığı Araştırmalar çok ortaktı. Aynı zamanda düğün profesyonellerine vereceğiniz hizmetle özel okul sahiplerine vereceğiniz hizmet de çok ortaktı.
Kaç ortaklı bir yapı sizinki?
Okul.com.tr şu anda 3 ortağız. Üçümüz de kurucu ortağız aslında ama abim sadece bize mentorluk yapıyor. Asıl iki aktif kurucu ortağımızdan bir tanesi Mustafa, yazılımın başında. Ben de finansal operasyonlar, satışlar, ekibin geliştirilmesi, büyüme tamamen benim sorumluluğum altında.
Bu süreçte herhangi bir yatırım aldınız mı ya da yatırım alma yönünde bir çabanız oldu mu?
Birkaç yatırım görüşmesi, hatta bir tanesi kapanma aşamasına kadar geldi ama devam etme kararı almadık o gününkü konjektürel yapısından dolayı. İyi ki de almamışız diyebiliriz. Benim de orada bir kırılma anı oldu. Madem yatırım alamıyorsam benim bu süreçten para kazanmaya ya da okul.com.tr büyütmeye ihtiyacım oldu. Bir fiil elimi, çantayı elime alıp sahada asıl müşterinin gezindiği, o serüvenin yaşadığı mecraya inebilme şansım oldu. Öyle olunca günde hala 4 görüşme yaparak okul okul gezerek onların fikirlerini yerinde görüyorum. Yaşadıkları problemleri yerinde ve anında görüyorum.
Peki yani yola çıkarken kaç kişiydiniz? Şu anda kaç kişi oldunuz?
Yola çıkarken 5 kişiydik. Şu anda 40 kişiyiz. Ama bu senenin sonlarına göre bu ekip sayısı 50-55 bandına kadar çıkacak. Okulları ben birazcık şeye benzetiyorum. Hizmet sektörünün gerçekten çetin ceviz olduğu bir alan, bir sektör aslında. Okullar bu konuda aslında açlardı. Kendilerini dış dünyaya tanıtabilme açısından gerçekten çok isteklilerdi. Ama bunu birilerinin onlara doğru anlatmaya ihtiyacı vardı. Çünkü klasik ekonomilerde sadece bir web sitesi yaptıkları zaman, bir iki el broşürü dağıttıkları zaman pazarlama faaliyetlerinin tamamlandığını düşünüyorlardı. Ailelerin çalışabiliyor olması için birilerinin o çocukları belirli saatlerde bir yerlerde tutarak hem öz bakımlarını sağlayıp hem de geliştirmelerine ihtiyaçları var. Ama ailelerin de o okulları bulabilmesine ihtiyacı var. Bu iki süreç birbirinden çok uzakta çünkü okul sahipleri dijitali bilmiyor. Aileler de nasıl okul araştıracaklarını bilmiyor. Biz aslında tam o yaraya merhem olduk. Yaklaşık şu anda Okul.com.tr'de 26 bin 27 bin tane okul var. Her gün bizim sahadaki arkadaşlarımızın tek tek gidip o okullara ihtiyaçlarının gerçekten ne olduğunu anlatmak hiç kolay değil. Çünkü okullar öğretmenler tarafından kurulu. Öğretmenler de ticari hayatın birazcık çok yakınında değiller. Bu işin birazcık maddi temelli bir iş olduğunu, en önemli mevcudiyetlerini devam edebilmeleri için para kazanmaları gerektiğini onlara anlatmak ve en fazla veliye nasıl dokunmaları gerektiğini anlatmak kolay değildi. Ben bunu bir Çin Seddi'ne benzetiyorum. Biz Çin Seddi'ne çıplak ellerle tırmandık. Tırmanmaya çalışıyoruz her gün. Düşsek tekrardan tırmanmaya devam ediyoruz ama set o kadar uzun ki bizim gibi eğitim sektörüne hizmet edip o süreci görebilecek hem ekibe, hem fikre hem inanca sahip olmayan kişilerin kolay yapabileceği bir noktada değiliz.
Okul.com.tr tam olarak ne yapıyor? Bize bir operasyonu biraz anlatır mısınız?
Okul.com.tr özel okul arayan velilerle, ailelerle özel okulları bir araya getiriyor. Bunu anaokulundan liseye kadar düşünebilirsiniz. Bizim evrenimizde her bir şehir ve her bir ilçe başka dünyalar. Bizim derdimiz kafası karışık ailelerin, bunu sadece kafası karışıklıktan kastım çocuklara nasıl bir gelecek sunacaklarıyla alakalı değil. Maddi, aldıkları hizmetlerin nasıl olduğunu ya da nasıl bir fiziksel şartlara ihtiyaçları olduğunu anlayabilmeleri için aslında bir rehber pozisyonundayız. Bir pazar yeriyiz. Bir veli çalıştığı bir ortamdan eğer bir beyaz yakalıysa çevresinde 100 tane okulda gidip teker teker görüşme şansı maalesef yok. Yani en azından Okul.com.tr'ye kolay erişim sağlayarak çevresindeki bütün okulları görebilir. Fiziksel imkanlarını inceleyebilir, fiyatlarını kontrol edebilir. Ve en önemlisi o kurumda daha önceden veli nasıl bir beklenti içindeymiş, neler karşılanmış ya da neler karşılanmamışı Okul.com.tr yorumları sayesinde okuyabilir. Aile tamamen ücretsiz olarak evine hem okulu bulabiliyor, hem kendi kesesine göre okul bulabiliyor ya da kendi beklentisine ya da çocuğunu nasıl yetiştirmek istiyorsa eğitim programıyla alakalı. Bunlara göre Okul.com.tr'den ciddi anlamda yararlanabiliyor. Ama tabii ki de bizim asıl faydamız her ne kadar aile gibi görünse de bu işin bir de diğer tarafı var. Okullar da kendilerini göstermek istiyor. Ciddi bir rekabet var okullarda. Biz de aynı zamanda okullara da çok ciddi bir katkı sağlıyoruz. Araştırdığı bazı süreçlerde en yakın okul karşısında bile olsa ailenin görmeme ihtimali olabiliyor. Çünkü her gün kullandığı yol orası olmayabiliyor. Okul.com.tr vasıtasıyla hemen burnunun dibindeki okulu bile görebiliyor. Ya da imkanları daha çok sevdiği başka okulları keşfedebiliyor. Okullarında bundan çok ciddi bir artısı oluyor. Çünkü hiç beklemediği bir ailenin kapıdan içeriye girme gibi bir faydası olmuş oluyor.
Okul.com.tr'nin gelir modeli nedir?
Okul.com.tr ailelerden herhangi bir ücret almıyor. Okul.com.tr sadece çalıştığımız okullardan aylık ödeme modeliyle 12 aylık bir sözleşme şekli ilerletiyoruz. Asıl bizim buradaki faydamız okulların dijitalleşme sürecini geliştirebilmek. Yani bu şey demek değil. Üyelik modeliyle bize para verdiği zaman biz onları listeleyip ailelerle buluşturup sen madem böyle bir aileyle buluştun bize para ver gibi değil. Aslında dijital süreçlerin ne olduğunu onlara anlatacağımız bir mekanizmamız var. Bizimle çalışmaya başladıkları andan itibaren bir portföy ekibi onlara sürekli bölgesindeki okul araştıran ailelerin aslında ne araştırdığını, nasıl araştırdığını, nasıl bir beklenti içinde olduklarını algılayıp aslında kurumlara bunu anlatıp daha çok dijitalleşmesine olanak sağladığımız zaman daha fazla fayda üretiyoruz.
Şimdiye kadar hiç yatırım almadığınızı söylediniz. Peki bundan sonra bu yatırıma olan bakışınız nasıl?
Dışarıdan gelen bir yatırımcıya da tabii ki de ihtiyaç var ama şimdi öyle olunca gelen yatırımcının da bize aynı zamanda maddi konularda destek olduğu kadar aynı zamanda zihinsel ya da mantalite olarak da destek olması gerekiyor. Yani eğitim sektörünü biliyor ya da eğitim sektörü paydaşlarını biliyor olması gerekiyor ya da dijital hayatı çok iyi biliyor olması lazım. Yani bizim buradaki yatırım Beklentimiz sadece maddi konularda değil. Öyle bir noktada gelen herkese tabii ki de oturup konuşmaya, belirli bir noktaya kadar ilerletmeyi çok isteriz. Ama biz burada bir yatırımcı bir gün gelip aynı masaya oturana kadar tabii ki de boş kalmak istemediğimizden dolayı kendi öz kaynaklarımızı geliştirme konusunda çok daha iddialıyız.
Okul.com.tr'nin bundan sonraki dönem için hedeflerinden biraz bahseder misiniz?
Şu anda anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lisede hizmet veriyoruz. Biz ilk çıktığımız zamandan itibaren rüyamız birincisi üniversiteleri dikeyde, yani üst segmentte, en üstte, yani liseden sonraki yapıda içeriye dahil etmekti. Bir de bunun alt kategorileri var. Parti evleri var, oyun evleri var, dans bale kursları var, İngilizce eğitimleri var, işte ehliyet kursları var gibi eğitimin olduğu, o ailelerle ya da eğitim almak isteyen insanlarla kurumları bir araya getirebilecek bütün noktalarda olmak istiyoruz.
Startup kurmak bir sürü gencin hayali. Siz onların hayalini gerçekleştirmişsiniz. Onlara buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu iş çok kolay bir iş mi?
Startup kurmak hiç kolay bir iş değil. Çok zor. Ama bir tutku. Bizim yaptığımız iş delilik. Ama gerçekten çok keyifli bir delilik çünkü olmayan bir şey yapıyorsunuz. Bir parayla karşılığı da yok. Sürekli ve sürekli kendinizi geliştirmek zorundasınız. Yani öyle işte ben finansı bilmiyorum, finansı da benim yerime başka birisi yapsın, ben satışı bilmiyorum, satışı da başka bir yer yapsın gibi bir dünya değil burası. Sürekli çok koşacağınız, çok yorulacağınız ama başardıkça da zevkten dört köşe olacağınız çok enteresan bir şey. Onun için diyorum ya bir delilik. Ben startup kurucularının çoğunun kendim de dahil şizofreniye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü her birimizin kafasında beşer onar şapka var. Ekip büyüdükçe, ekip sayısı büyüdükçe, para kazandıkça o kafamızdaki şapkaları çıkartıp görev tanımı olarak birisine veriyoruz. Startup kurma heveslisi olan arkadaşlara da aslında aynı şekilde söylüyorum. Bu savaş öyle bir gecede kazanılacak savaş değil. Bu savaş tek başınıza kazanılacak bir savaş da değil. Her ne kadar iyi bir komutan olsanız da çevrenizde iyi generallerinizin olması gerekiyor. Ve eğer içten motivasyonlu değilseniz, her gün sabah kalktığınız zaman kötü güne başlayacağınızı bile bile kendinizi motive etmeyecekseniz bu hiç kolay bir şey değil. Çünkü parasızlık var bu işin içinde, başarısızlık var, insanlarla aranızın açılması var, eşinizle kavga etmeniz var, çocuklarınıza zaman ayıramamanız var. Ama günün sonunda çok güzel bir şey var. Başarmaya başladığınız zaman da çevrenizdeki insanların, size inancı olmayan insanların bile çevrenizde kenetlendiğini gördüğünüz zaman iyi bir iş yaptığınızı görüyorsunuz. Bu işler yüksek insan ilişkileri içeren işler, yüksek maliyetler içeren işler tek kişi yapılacak şeyler değil. Yani birinizin sizin kolunuzdan kaldırılması lazım. Muhakkak motivasyonu sizden kuvvetli insanlarla beraber ilerlediğiniz zaman başarıya gidebiliyorsunuz.